Öncelikle hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte YouTuber olmak isteyenlerin belası olan mikrofon cızırtı <laughs> sorularını göstereceğim. Biraz garip çıktı cızırtı sorunu diye ama neyse, size bunu göstereceğim zaten. Diyelim ki video çekiyorsunuz değil mi? Konuşuyorsunuz. Buraya girin, buraya girin diye böyle carr carr diye sesler geliyor. Sizin sesiniz gelmeyecek kadar az geliyor. Bu sorunların nasıl çözülür onu göstereceğim arkadaşlar. Ama lütfen göstermeden önce aşağıdan kanala abone olup videoya like atar mısınız arkadaşlar? Biliyorum bu sizin için gereksiz bir şey ama benim için gerçekten çok önemli. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna başka bir video daha bırakacağım. 28 aboneye özel bir video çektim. Bir Among Us videosu, oyun videosu. Eğer isterseniz videonun sonuna da bu videonun sonuna da onu koyacağım. Oradan da tıklayıp izleyebilirsiniz. Dememin sebebi her 10 aboneden bir özel videolar çekeceğim. Sizinle birlikte ya da başka istediğiniz bir kişiyle birlikte Among Us oynayacağız ya da başka bir oyun oynayacağız. Mesela ben bu videoyu OBBF ile çektim. Eski videomu, 28 aboneye özel videomu. Gelecek videolarımı da eğer isterseniz sizinle birlikte çekebilirim. Neyse, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Diyelim ki mikrofonunuz bozuk. Buradan alt kısımda, bakın bu kısımda işaretleyeyim. Bakın bu kısımda bir ses işareti var. Ona tıklıyoruz. Ve bize böyle bir yer atıyor. Yok tıklama, sağ tıklıyoruz. Sağ. Sağ tıklıyoruz. Evet. Buradan da kayıt aygıtlar diyoruz. Dedik. Bekliyoruz. Yükleniyor. Evet. Böyle bir yer açıldı. Bakın şimdi bunu alıyoruz. Böyle ekrana koyalım. Gördüğünüz gibi ben konuşuyorum ya. Ben konuştukça burada mikrofonun da çalıştığını gösteriyor gördüğünüz gibi. Bakın. Böyle oluyor. Bakın şimdi bende sadece bu mikrofon var. Sizde böyle bakın. Böyle birkaç tane de şey olacaktır. Bunların hepsini böyle sağ tıklayıp devre dışı bırakın diyeceksiniz. Sonra da devre dışı bırakılmış aygıtlar gösteri kapatacaksınız. Şimdilik ilk adımımız bu. Sıradaki adım olarak son kalan çalışan mikrofonunuza çift tıklıyorsunuz. Evet. Burada gördüğünüz gibi böyle panel açıldı. Şimdi bu panelden düzeylere geliyoruz. Düzeylerde her ikisini de aynı benimki gibi yapın. Mikrofon yazan yerden 84'e, mikrofon boost yazan yerde de tam 0 yapın. Bunları yaptığınızda ilave seslerin hepsinden kurtulacaksınız ve çok kolay bir şekilde istediğinizi yapabileceksiniz. Bunları yaptıktan sonra buradan uygula ve buradan tamam diyeceksiniz.
Tamam. Tamam. Ve bundan sonra sizin ses sorunlarınızın gittiğini göreceksiniz. Eğer yok, bundan da sonra ses sorunlarınız gitmezse onu da yorumlara bırakın. Ben sizin için tekrar araştırırım ve bunun ikinci videosunu çekerim. Eğer gitmezse lütfen yorumlara yazın. Ben size yani yardımcı olabilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.